Selamünaleyküm arkadaşlar, Elişimatik YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hala abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Hemen alttaki zil butonuna basıp aktif hale getirirseniz göndereceğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün yine elişimatik farkıyla harika bir supla yapımı anlatacağım arkadaşlar. Gerçekten defalarca yapıp söktüm. En sonunda başarıya ulaştım. Çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hadi hemen yapım aşamasına başlayalım. Arkadaşlar ipim Nako pırlanta, tığımda iki numara, iki buçuk, üç numaralı tığ da kullanabilirsiniz. Hemen yapımına başlıyorum. Bismillah diyorum. Sihirli halkamdan başlıyorum. Sihirli halkamı yaptım. Bir zincir çektim ve parmağımdan çıkarıyorum. bir, iki zincir, şu ilk çektiğimle beraber toplamda üç zincir kabul ediyorum. Hemen sihirli halkanın içerisine bir tane trabzan yaptım. Zincirle beraber iki kabul ediyorum arkadaşlar. üç, toplamda bu sihirli halkanın içerisini on iki defa trabzanla dolduruyorum. Evet, on iki tane trabzan yaptım. Şöyle şu sihirli halkanın ipini iyice sıkıştırdım. Şimdi zincirin tepesine bakın, hiç ipimi tığıma dolamadan zincirin tepesine bakın hiç tığıma ipimi dolamadan zincirin tepesine battım. Kaydırma yöntemiyle kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. İpimi tığıma doladım. Hemen zincirin dibine aynı yere battım. Bir zincir çekiyorum. Önündeki, bakın hemen önündeki yuvaya batıyorum. Buraya iki tane trabzan örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar önümdeki trabzanın tepesine iki tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Hemen önümdeki trabzanın tepesine iki tane trabzan yaptım. Bakın araya birer zincir çekerek ikili gruplar halinde trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar toplamda yirmi dört tane trabzanım olmuş olacak. Araya birer tane zincir atmayı unutmayalım arkadaşlar.
Evet, bütün trabzanlarımın tepesinde ikişer gruplu trabzanlar yaptım. Bakalım, sayalım şimdi. Bakın şu zinciri de kabul ediyorum. Yandaki trabzanla beraber bir, yani iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört tane trabzan olmuş. Bir zincir çekiyorum. Hemen şu zincirin tepesine kaydırma yöntemiyle kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yine yeni battığım yer, bakın bu zincirin tepesine yine batıyorum. Bir trabzan yapıyorum. Bir alttaki sırada ikili grup halinde yapmıştım trabzanlarımı. Şimdi üçlü olarak yapıyorum. Zinciri de kabul ediyorum. bir, iki, tekrar ipimi tığıma doluyorum. Hemen önümdeki trabzanın tepesine battım. Bakın zincirin önündeki trabzanın tepesine battım. üç tane trabzanım oluştu. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bakın şu arada zincir var. Oraya batmıyorum. Trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan yaptım aynı yere. Bir tane daha. Bir ön, bir önündeki bakın yuvaya bir tane daha trabzan yaptım. Şöyle üçlü gruplar halinde trabzanlarımı yapıyorum. Evet arkadaşlar, bir zincir çektim. Tekrar ipimi tığıma doladım. Bakın zincirin tepesine değil, önündeki trabzanın tepesine bir trabzan yaptım. Tekrar ipimi tığıma doladım. Aynı yere bir trabzan yapıyorum. Yani bu zincirin önündeki trabzanın tepesine her zaman iki defa batıyoruz. Bakın diğer trabzanın tepesine de bir tane yaptım. Üçlü grubum oluştu. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı şekil ilk trabzanıma iki tane, bir sonrakine bir tane yapıyorum. Bakın üçlü trabzanım oldu. Bir zincir çekiyorum. Bakın aynı yere iki tane trabzan yaptım. Diğerine bir tane trabzan yaptım. Şöyle bu sırayı da üçlü gruplar halinde trabzanlarımı yapıyorum. Sıra sonuna kadar yapıp geleyim. Sıramın sonundayım. Bir zincir çekiyorum. Zincirin tepesine kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma doladım bir defa. Zincirin dibine battım. Bir trabzan yaptım. Bakın bunu bir, iki kabul ediyorum. Şimdi hemen önündeki trabzanın tepesine bir tane daha yaptım. Diğerine bir tane daha yaptım. Bakın dört tane trabzan oldu. bir, iki zincir çekiyorum. Bu sırada artık aralara iki zincir çekeceğim. İpimi tığıma doladım.
Şöyle göstereyim. Hemen zincirli yuvaya, bakın zincirli yuvaya atlıyorum. Önündeki trabzana şimdi bir trabzan yapacağım. Aynı yere bir tane daha, bir sonrakine bir tane, bir sonrakine bir tane. Bakın dört tane trabzanım oluştu. İki zincir çektim. Tığıma ipimi doladım. Zincirli yuvanın önündeki trabzanın tepesine aynı yere iki tane trabzan yaptım. Bir sonrakine bir tane, bir sonrakine de bir tane yaptım arkadaşlar. Bu sırayı da dörtlü gruplar halinde yapıyorum. Sıra sonunda görüşelim. Evet, sıranın sonundayım. İki tane zincir çekiyorum. Zincirin tepesine her zamanki gibi kaydırma yöntemiyle kaydırma yapıp şöyle üç tane zincir çektim. Arkadaşlar gerçekten şu suplayı yapmak iki günümü aldı. Çok emek harcadım. Bu yüzden lütfen beğeni atmayı ihmal etmeyin. Hemen zincirin tepesine bir trabzan yaptım. Bunu zaten her zamanki gibi ikili olarak kabul ediyorum. Bir sonraki yuvaya bir, bir sonrakine bir, bir sonrakine de bir yaptım. Bakın bu sırada da beşerli grup trabzan yapacağım. Araya da yine iki zincir çektim. Hemen önümdeki yuvaya iki tane trabzan yapıyorum. Bir sonrakine bir tane, diğerine bir tane, diğerine de bir tane yaptım. Bakın beş tane trabzan oldu. İki zincir çekiyorum. Hemen baştaki trabzanın tepesine bir tane yaptım. Aynı yere bir tane daha. Bir, bir, bir yaptım ve beşli trabzan grubum oluştu. Bu sırayı da böyle bitireyim arkadaşlar. Geleyim inşallah. Arkadaşlar, <clears throat> arkadaşlar bu sıranın da sonuna geldim. İki zincir çekiyorum. Aynı şekilde zincirin tepesine kaydırma yöntemiyle bağlıyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. İpimi tığıma doladım. Zincirin dibine bir trabzan yaptım. Bunu iki olarak kabul ediyorum. Bir sonrakine bir tane, bir sonrakine bir tane, diğerine de bir tane, diğerine de bir tane. Bakın altı tane trabzanım oldu. Bu sırada da altı tane trabzan yapıyorum. Yine araya iki tane zincir çekiyorum. Arkadaşlar video uzamasın diye kamera arkasından şöyle trabzan sıralarımı tamamlayıp geleyim. Aynı bu yöntemle aralarda hep iki tane zincir çekerek toplamda on üç sıra olacak şekilde örelim arkadaşlar. Şu an bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sıradayım. on üç sıra örelim arkadaşlar. Zaten on üçüncü sırada da on üç tane trabzan olacak. Bakın bu trabzan gruplarının her birinde on üç tane olmuş olacak. Tamamlayıp geleyim inşallah. Evet arkadaşlar, bakın on üç tane sıramı tamamladım. Çok da dümdüz muntazam bir şekilde şöyle bir yuvarlak elde ettim. Böyle her bir trabzan grubunda on üç tane trabzanım oldu. Şimdi artık etrafını yapacağız inşallah. bir, iki zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde trabzan tepesine bağladım. Zin, pardon, zincirin tepesine bağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekiyorum. Bakın dördüncü zincire geri döndüm. Buraya bir, iki tane trabzan yaptım. Zincirle beraber üç kabul ediyorum arkadaşlar. bir, iki tane zincir çektim. Aynı yere üç tane daha trabzan yapıyorum. Bakın balık sırtı modelim oluşmuş. bir, iki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen bu zincirin bakın dibine batmıştım. Bir tane boş bırakıyorum. Bakın hemen zincirin dibine batmıştım. Oraya değil, bir sonraki trabzanın tepesine bir tane trabzan yaptım. Tekrar ipimi tığıma doladım. Bir sonrakine bir tane yaptım. Bir sonrakine bir tane daha trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Modelimi terse çeviriyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bakın bu balık sırtı modeli dediğimiz modelin üzerine aynısından bir tane daha yapıyorum. Şu ortadaki zincirli yuvaya üç tane trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim. Aynı yere üç tane daha bakın trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Modelimi düze çevirdim. Şimdi yine bu balık sırtı modelinin üzerine aynısını yapıyorum.
üç tane trabzan yaptım. iki tane zincir çektim. Aynı yere üç tane daha trabzan yaptım. bir, iki zincir çektim. İpimi tığıma doladım. Bakın şu an şöyle bu suplamın üzerindeyim. Hemen bu en son yaptığım trabzanımın dibine değil, bir sonraki yuvaya şöyle bir trabzan yaptım. Tekrar ipimi tığıma doladım. Bir sonrakine de bir trabzan, bir sonrakine de bir trabzan. Şöyle üçlü gruplu trabzanlarımı yaptım. İki zincir çektim. Modelimi terse çeviriyorum. Yine bu modelin üzerine aynısını yapıyorum arkadaşlar. Evet, iki tane zincir çektim ve üç tane trabzan yaptım. üç tane zincir çektim. Modelimi düze çevirdim. Yine aynı yuvaya aynı modelden yapıyorum. iki tane zincir çektim. Tekrar aynı yere üç tane trabzan yaptım. iki zincir çektim. Bakın en son burada kalmışım arkadaşlar. Şuraya değil şuraya batacağım. İpimi tığıma doladım. Evet, bir trabzan, diğerine de diğerine de birer tane trabzan yaptım. İki zincir çektim. Modelimi terse çevirdim. Yine buranın üzerine aynı balık sırtı modelimi yapıyorum. İki, araya iki tane zincir çekiyorum. Evet, üç defa doldurdum. üç zincir çektim. Modelimi düze çevirdim. Şöyle modelin bu şöyle bu modelin üzerine aynısını tekrar yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Yine üç defa doldurdum aynı yuvaya. iki zincir çektim. Bakın yine şuradayım. İpimi tığıma doladım. Bu en son yaptığım üçlü grubun yanına bir tane daha üçlü grup halinde trabzanımı yaptım. Bir, iki zincir çekiyorum ve terse çeviriyorum. Aynı modelimi yine modelimin üzerine yapıyorum. Bu modeli biliyorsunuz artık arkadaşlar. Buna balık sırtı diyoruz. Evet, üç tane zincir çektim. Modelimi düze çevirdim. Üzerini yine aynı modelden dolduruyorum.
Sonra bir, iki zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bakın bu zincirli yuvaların içerisine bir defa battım. İki defa battım. Sonuncuyu da trabzanın tepesine batıyorum arkadaşlar. Bir, iki zincir çektim. Tekrar modelimi terse çevirip balık sırtı modelimi yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Modelimi düze çevirdim. Aynı işlemi yine yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Hemen artık sırayla gittiğimi biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle sırasıyla üç tane trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle suplamın etrafını şu modelden, balık sırtı modelimden şöyle bütün etrafını yapıp en son birleştirme yerine geleceğim. İnşallah video uzasın istemiyorum. Siz de aynı şekilde takip edip aynı muntazam bir daire elde etmiş olacaksınız. Bakalım birleştirme yerinde görüşelim. Evet arkadaşlar, bakın etrafını komple balık sırtı modelimi geçtim. Şimdi bakın gördüğünüz gibi dümdüz bir yuvarlak elde ettim. Şurada bir şeyler göstermek istiyorum arkadaşlar. Eğer yaptığınızda şöyle şu modelimiz biraz kiloş gelirse, hani hep böyle yan yana yapmıştım ya şu üçlü grupları. Araya birer tane yuva boşluk bırakabilirsiniz. Bakın ben de bazı yerlerde şöyle boşluklar bıraktım. Şu zincirin tepesine de, şu zincirli yuvaya da birer tane trabzan yaptım. Bazı yerler işte kiloş gelirse öyle yapabilirsiniz. Şimdi birleştirme yerindeyim. Evet arkadaşlar, bakın son bağlantı yerindeyim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Modelimi tekrar düze çevirdim. Bir tane balık sırtı daha yapayım. Evet, üç defa bu yuvayı doldurdum. Bir zincir çektim. Bakın bu ilk başta yaptığım modelime bağlıyorum. Şöyle kaydırma yöntemiyle bağlayayım. Evet, kaydırma yöntemiyle bağladım. Bir zincir çektim. Yine şu alttaki son yaptığım modelin üzerine üç tane daha dolduruyorum. iki zincir çekiyorum. Hemen ipimi tığıma doluyorum. Şöyle bakın, araya bir tane bıraktım.
Şuranın üzerine bir tane trabzan yapıyorum. Bir tane de zincirli yuvanın içine yapıyorum. Bunu zaten bir trabzan olarak kabul ediyorum. Hemen bağlıyorum. bir, iki, üç tane zincir atlayıp bağladım. Evet. Bakın arkadaşlar, son bağlantı yerimiz bu şekilde olacak. Artık ipimi burada koparıyorum. Arkaya alıp gizleyeceğim. Arkadaşlar ipimi gizledim arkadan. Şimdi bakın burası ilk başladığımız yer. Hemen buraya ipimi tutturuyorum. Bir zincir çektim. iki, üç zincir çektim. Aynı yere bu zinciri de kabul ederek bir, iki, üç tane trabzan yaptım. Dördüncüye arkadaşlar, dördüncü trabzanımı da yaptım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bu dördüncü trabzanın yanından batarak küçük bir pimpirik yaptım. Tekrar aynı yere bir ve iki tane trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen önündeki şu uçlarda kalan yuvaya atladım. Bir trabzan yaparak tekrar buraya bir, iki, üç, dört tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Küçük bir tane pimpirik yaptım trabzanın arasına. İpimi tekrar tığıma doladım. Aynı yere bir, iki tane trabzan yaptım. Evet arkadaşlar, üst sıramı da bu şekilde yapacağım. Tekrar ipimi tığıma doladım. Şöyle bu görünen yuvalara yine böyle trabzanlı dolgularımı yapacağım. üç tane yaptım. Dördüncüyü de yaptım. üç tane zincir çekiyorum. Dördüncünün arasına batıp bir pimpirik yapıyorum. Yine iki tane trabzanla doldurdum. Bakın suplamızın son sırası da bu şekilde olacak. İpimi tığıma doladım. Diğer yuvaya atladım.
Aynı yere dört tane trabzan dolgusu yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Dördüncü trabzana şöyle küçük bir pimpirikli yaptım. Aynı yere iki tane daha trabzan dolgusu yapıp diğer yuvaya atlıyorum. Bir tane trabzan yaptım. iki, üç, dört, bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir pimpirikli yaptım. Yine aynı yere iki tane trabzan yaptım ve ipimi tığıma dolayıp diğer yuvaya atladım. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir tane trabzan yapmışım. iki, üç ve dört oldu. üç zincir çekiyorum. Son trabzanın arasına batıp kapatıyorum. Tekrar bir, iki trabzan yapıyorum. İpimi tığıma dolayıp diğer yuvaya atladım. iki, üç, dört trabzan yaptım. üç zincir çektim. Kapattım. bir, iki trabzan yapıp diğer yuvaya atladım. Arkadaşlar suplamızın son sırası da bu şekil olacak. Ben geri kalanlarını da yapayım. Son haliyle karşınızda olacağım. Bakalım nasıl olmuş. Arkadaşlar suplam bitti. Bakın son hali böyle, gerçekten çok şık oldu. Hemen yakınlaştırayım bağlantı yerini de. Evet, son bağlantı yerini de bağlayayım arkadaşlar. Bakın en son trabzanımı da yapmışım. Şöyle zincirin tepesine batıp kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi koparıyorum artık. Arkadan da şöyle iplerimi gizleyeyim. Son haliyle bakalım nasıl olmuş. Evet, suplamın son hali böyle olacak arkadaşlar. Gerçekten çok beğendim. Çok şık oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle şu etrafındaki şu modelimiz gerçekten çok yakıştı. Bakın yüz gramlık bir yumağımdan bu kadar ip kaldı. Bir buçuk tane yapılabilir diyebilirim. Bir yumaktan bir buçuk tane suplamız çıkacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.